Bar ile squat yapmayı sevmiyor musun? Anlıyorum ama bu bacak gününü squat yapmadan bitireceğin anlamına gelmemeli. Hack squat kesinlikle ismi gibi dümenden değil. İyi uygulandığında klasik squat'ın her faydasını alırsın, üstüne üstlük daha fazla kas aktivasyonu da elde edersin. Beraber literatüre baktığımızda EMG analizlerine göre vastus lateralis, medialis ve rectus femoris kasları klasik squat'a kıyasla çok daha iyi uyarılıyor. Ama bence kesinlikle harika olan kısmı aktivasyon kısmı değil, stres düzeyi kısmı. Eğer tecrübeli bir sporcuysan ağır yaptığın bir squat'tan sonra haftalık antrenman döngünde halen o squat'ın stresini yaşıyor olabilirsin. Ama hack squat sayesinde daha az stresle aynı şekilde kasları uyarabilir. Hatta analizlere göre çok daha iyi uyarabilirsin. Böylelikle diğer yaptığın antrenmanlar etkilenmez ve antrenman döngünü çok daha başarılı bir şekilde tamamlamış olursun. Yani kısacası bu egzersiz vücut geliştirmeciler için harika bir egzersiz. Eğer salonunuzda böyle bir imkanınız varsa kesinlikle uygulamanızı tavsiye ediyorum. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Gelecek videolarda görüşmek üzere.